Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere bir ekipmanımdan bahsedeceğim. Bu ürünü Temu'dan 180 TL'ye aldık ve ürün tam bir fiyat performans ürünü. Ürün gerçekten görevini yaptı. Ayakkabılarımı ıslatmadı, ayaklarım ıslanmadı. 700 kilometrelik bir yolculuğum esnasında yağmur, kar ve çamurlu yollar haliyle vardı. Erzurum ve Trabzon arası bir yolculuk yaptık. O esnada tamamıyla bu yağmurluğu kullandım ayaklarım için. Yağmurluklar dediğim gibi gayet iyi işe yaradı ve ayaklarımın kuru kalmasını sağladı. Yağmurluğun üzerinde bir fermuar, bir reflektör arkasında. Bu çok önemli bir detay. Reflektörün olması mesela. Altında da terliğimsi bir yapısının olması ve bedenlerinin ayakkabıların numaralarına göre tam oturması önemli unsurlardan biri. Ben 42,5 bir ayakkabı giyiyorum. Ayakkabım buna tam oldu. Bu benim ayakkabım. Dediğim gibi 42,5 numaraya sahip bir ayakkabı kullanıyorum. 42,5 XL beden için gayet uygun oldu, normal oldu. Ama bir tık büyük alınabilir mi? Belki bir tık daha büyük alınabilir yağmurluk. Yeni siparişler geçtik arkadaşlarımız için. Onlar gelecek. Bunların da deneyimlerini yorumlarda sizlerle paylaşırım. Sizin de merak ettiğiniz, sormak istediğiniz, aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda bahsederseniz seviniriz. Bu videoyu sizler için ekledim. Yağmurlu, karlı, çamurlu bölüme geçmeden önce bunları ayağıma geçirmiştim. Hissiyatı ve görünüşü çok güzeldi. Dediğim gibi bağlantı yerleri o kadar sağlam olmasa da ürün su geçirmiyor kesinlikle. Geçirmedi yani 700 kilometre boyunca. Ürünü sizlere önerir miyim? Ürünü kesinlikle öneririm. Yani Türkiye sitelerinde çokça pahalı ürünler var. Birçoğu da Temu'dan alınıp satılan ürünler. Bence bunlara biraz dikkat edin. Siz de arkadaşlarınıza toplanıp Temu'dan sipariş geçebilirsiniz. Sizlere önerim bu şekilde olabilir. Arkadaşlar yorumum bu kadar. Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenmeyi, arkadaşlarınıza göndermeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de takibinizi alırım.